İskenderun'da güller açacak diyoruz. İskenderun gül kokacak diyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun Belediye Başkan Adayı Sayın İbrahim Gül. Çalışmalarımızda bizleri yalnız bırakmayan Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Turan Bozkurt'a, Kadın Kolları Başkanımız Emel Sönmez Hanımefendi'ye, İlçe İkinci Başkanımız Mehmet Ünüvar Beyefendi'ye ve başkanımızın sevgili eşi Kifayet Gül Hanımefendi'ye teşekkür ediyoruz. Mikrofonu başkanımıza bırakıyoruz.
Satlı pazarlıklara, ben yaptım oldu anlayışına, paramı helal sayanlara, adalet ve kalkınma yalanına, yetim hakkı çalanlara, adalet ve kalkınma yalanına. Artık yeter şimdi söz senin.
Satmaz, namusunu satmaz. Onun için akıllarını başlarına alsınlar, adam gibi siyaset yapsınlar. on iki yıldır ülkede hükümet eliyle nasıl ayrılık tohumu saçtılar onu anlatsınlar. on iki yıldır bölücü zihniyeti nasıl beslediler gelip onu anlatsınlar. on iki yıldır yalanla, talanla, rüşvetle, yolsuzlukla nasıl koyun koyuna girdiler, geldiler, gelsinler onları insanlara anlatsınlar. Onun için lütfen artık geçmişteki alışkanlıklarınızı bir tarafa bırakın. Bu bir yerel seçim. Ve bu yerel seçimde inandığınız adamın peşine gidin. Herkesi araştırın. Adayları tahlil edin. Bundan önceki siyasi anlayışları nedir? İnsanlara nasıl yaklaşmıştır? Yöneticilik manasında bakış açıları nelerdir? Bunları analiz edin. Eğer verdikleri sözleri yerine getirebilecek yapıdalarsa, eğer sözlerinin erleri ise gidin onlara oy verin. Ama beş yıldan beş yıla sadece oy istemeye gelip geri kalan zaman içerisinde sizleri kapılarından bile almıyorlarsa ve dönüp elindeki yetkilerle size hizmet üretmiyorlarsa ne olursunuz bunları cezalandırın. Çünkü demokrasilerde Siyasi partilere ceza kesilecek yer sandıktır. Biz hiç kimseye sokağa çıkın demedik. Hiç kimseye sokakta mücadele verin demedik. Hep sokaklar karanlıktır. Sokaklar tehlikelidir. Biz eğer bir çıkış noktası bulacaksak onu demokratik kurallar içerisinde yapmalı ve gelen iktidarı geldiği gibi sandıkta götürmeliyiz dedik. Evet. Maalesef.
Adres tek çare, İskenderun M H P, tek adres tek çare, İbrahim Gül M H P.
Tek adres, tek çare. Sevgili misafirlerimiz, sizleri belediye meclis üyesi adaylarımızla tanıştırmak istiyoruz. Eski Bekbele Belediye Başkanımız Mustafa Çolak'ın oğlu, Bekbele'nin parlayan yıldızı, mahallesinin yakışıklı esnafı Osman Çolak. Şehrimizin de
Son bulacak tüm korkular sona erecek. Herkesle geleceğimiz mutlu olacak.
kuvvetli bir şekilde alkışlıyoruz.
Kazandı duvara, ben yaptım oldu anlayışına. Haramı helal sayanlara, adalet kaldırma yalanına. Adalet kaldırma yalanına. Artık yeter.
sekiz dokuz gün sonra Ortaya bir sandık konacak ve burada otuz Mart'ta İskenderun'u, İskenderun olduğu gibi İsmet İnönü Mahallesi'ni de beş yıl yönetecek idarecilerimiz seçilecek. Her şeyden evvel şunu belirtmek istiyoruz ki tüm siyasi partilere başarılar diliyoruz ve bu memleket için en hayırlı kimse onun seçilmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Değerlensin yönetebilecek kişiyi bulmak ve bulduktan sonra da aday göstermek. İşte biz de dahil siyasi partilerin görevi burada başlar ve burada biter. Ondan sonra da biz bir tek şunu yapabiliriz. Ne yaparız? Kefil oluruz. Onun sonuna kadar arkasında olduğumuzu ifade ederiz. Söz sizin, karar sizin İsmet İnönü Mahallesi. Allah hayırlı etsin deriz. Diğer siyasi partilere biz başarılar diliyoruz ve onlarla ilgili hiçbir değerlendirme yapmıyoruz. Bunu siyasi ahlaka aykırı buluyoruz. Ama üzülerek şunu ifade etmek istiyorum ki maalesef bilhassa son günlerde değerli kardeşimize, evladımıza ve partimize olmaz hakaretleri kapalı kapılar ardında çeşitli toplantılarda yapıyorlar. Her iki siyasi parti de bunu yapıyor. Çok ayıp oluyor. Onlara buradan sesleniyorum. Varsa biriniz beş yıldır bu memleketi idare ediyorsunuz. Diğeriniz de on iki yıldır Türkiye'yi idare ediyorsunuz. Varsa yaptığınız hayırlı bir şeyi onlara anlatın ve bu milletten onunla oy isteyin. İskenderun'un yetiştirdiği bir değerli evlada olmaz iftiraları atarak seçimlerde vatandaştan oy istemek siyasi olarak ayıptır, dinen de günahtır. Allah'a havale ediyoruz sizi. Ama şunu ifade etmeden de geçemeyeceğim. A K P kendi içine baksın. A K P'nin kendi yaptırdığı anketten Milliyetçi Hareket Partisi ve İbrahim Gül birinci parti çıktı. Hayırlı uğurlu olsun.
Yüzde kırk beş nokta altmış altı ile, iki bin dört yılında yüzde otuz altı nokta yirmi yedi ile İskenderun Belediyesi'nde başkanlık yapan, güzelim İskenderun'umuza değer katan, yediden yetmişe hepimizin sevgisini kazanan ve tekrar aramıza dönen Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mete Arslan.
İsmet İnönü merhaba. Rahmetli demiyorum ha, size mahalle sakinlerine diyorum. Kim o, kim o, kim o, kim o, kim o? Arkadakiler dalga geçmeyin, arkadakiler. Misafir misiniz, nesiniz orada? Ben niye geldim biliyor musunuz? Niye geldim bugün? Antakya'da bir miting iptal ettim geldim. Ama niye, niye, niye?
Artık yeter şimdi söz.
Ya arkadakiler, arkadakiler kaçırdığınız işe. Aa.
Artık yeter şimdi söz.
Artık yeter şimdi söz.
İsmet İnönü Mahallesi'nin değerli sakinleri, Körfezimizin kıymetli insanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyük olan sizsiniz, büyük olan insanlarımız. Hepinizin, hepinizin gönlü büyük arkadaşlar. Gönlü büyük olan sizsiniz, Allah razı olsun. Evet, Gürkan kardeşim biraz önce bahsetti. Bir mücadeleye başlamıştık ve biz biliyorduk ki İskenderun'da belediye başkanı olmak istiyorsanız önce oradaki insanların gönlünü kazanacaksınız. İşte biz iki bin dokuzda bu insanların gönlünü kazandık. İnşallah otuz Mart'ta maçı bitireceğiz Allah'ın izniyle. İnşallah. İnşallah, inşallah. Evet. Ben iki başkanımdan sonra sizi fazla tutmayacağım efendim. Kısa böyle biraz daha sabrederseniz muhabbet edeceğim. Kıymetli dostlar, İskenderun beş yıldır kötü yönetilmekte. Gittiğimiz birçok platformda anlattık. beş yıl içerisinde belediye meclisinde de yaptığımız muhalefetle gösterdik ki İskenderun'u iyi idare edemiyorlar. Yapılan yanlışlarda gereken tavrımızı koyduk. Yapılan güzelliklerde de katkımızı sağladık. Ama şöyle beş yılı göz önüne aldığımız zaman, bunun muhasebesini yaptığımız zaman İskenderun'u idare edenler beş yılı boşa geçirdi. beş yılda İskenderun borca sürülmüş tarlaya döndü. Evet, İskenderun'umuzun yirmi sekiz mahallesinde ne bir yeşil alan yaratıldı, ne spor kompleksi yapıldı, ne pazar yerleri yapıldı, ne de vatandaşımızın kullanabileceği kalitede kaldırımlar ve yollarımız oldu. Ama bunun dışında bakıyoruz ki memleketimize bir imar revizyon planı yaptılar. Ama bu imar revizyon planı maalesef rant revizyon planına döndü. Müteahhitleri zengin etmek adına sahipsiz ve kesinlikle mücadele etme şansı olmayan insanlarımızın alanlarını yeşil alan yaptılar, kamulaştırdılar, el koydular.
Evet, Körfez'de oturan dostlarımızın da yaklaşık yirmi beş dönümlük yerini yeşil alan yaptılar. Şimdi bu rant revizyonu yapanlara sormak lazım. Babanızın parasıyla mı aldınız orayı? Evet, işte biz İskenderun Belediye Meclisi'nde beş yıl bütün güzelliklere, bütün güzelliklere evet dedik. Ama bu revizyon planına biz hayır dedik. Vatandaşı düşünmeyen, memleketin uzun vadeli sıkıntılarına çözüm olmayacağını düşündüğümüz bu rant revizyon planına hayır dedik. Biz dedik ki imar revizyon planları bir kentin anayasasıdır. Ve biz anayasamızı hazırlarken uzun vadeli hazırlayalım. En az elli yıllık, yüz yıllık hazırlayalım. Vatandaşı mağdur etmeden ortak kullanım alanlarımızı geniş bırakarak insanlarımıza çağdaş, modern bir kent yaratalım dedik. Ama bu A K P ile C H P'li belediye meclisleri kol kola girdiler. İmar revizyon planını bu şekilde çıkardılar. Ben arkadaşlar size söz veriyorum. O sizin arazinizi yeşil alan yapmayacağım. Tekrar size iade edeceğim arkadaşlar. Kimse de buna engel olamayacak. Yine yaptıkları, yaptıkları ve ekonomik değeri de en yüksek olan ve bizim de projemizde bulunan Sayın Mete Aslan Başkanımızın da geçmişteki projeler arasında olan içme suyu şebekesinin yenilenmesini yaptılar. Burada da yirmi sekiz trilyona ihale ettikleri bu projenin bedelini size ödetmekteler. Arkadaşlar biz vatandaş su parası ödeyemiyor. Bunu almayalım dedik ama maalesef yine A K P'li ve C H P'li belediye meclisleri birlikte beş yüz yirmi iki milyonunu onayladılar ve sizden tahsil etmeye başladılar. Şimdi, şimdi gelmişler diyorlar ki biz kazanırsak bu parayı almayacağız. İktidar partisinin adayı diyormuş ki arkadaşlar ben bu parayı sizden almayacağım. Yahu Sayın Dingil, pardon Seyfi Dingil, aklın neredeydi sen kardeşim? İki ay önce oylamadık mı biz bunu? İki ay önce, iki ay önce biz oyladık, biz karşı çıktık. A K P'li ve C H P'li arkadaşlar buna evet dediler ve size ödetiyorlar. Ama biz bu işin peşini bırakmayacağız ve insanlarımızın üzerine yük olmayacağız. Bu parayı da hiç kimseden tahsil etmeyeceğiz inşallah.
Kıymetli dostlar, İskenderun Belediye Başkanı artık inisiyatifini kaybetmiş. Evet, şu anda belediye idaresinin yönetimini elinde bulunduramamakta. Belediyemizin birçok çay bahçesinden, tuvaletinden, yazıhanesinden, otoparkından kira alamayacak duruma gelmiş. Kira tahsil etmeye gidenlerin dayak yediği bir belediye idaresi tarafından yönetilmekteyiz. Bakın yine çok çarpık ilişkilerle belediyemizi idare etmekte. Arkadaşlar, sizleri de yakından ilgilendiren A V M'yi biliyorsunuz. Alışveriş merkezini. Hepimiz gittiğimiz zaman araçlarımızı park edecek yer bulamıyoruz. Ama Sayın Civelek ne hikmetse A V M'nin üç kat olan otoparkının orta katını A K P'nin Büyükşehir adayının referansıyla onun yerlerine dört yıldır go-kart olarak kullandırmakta. Şimdi, şimdi ben soruyorum Sayın Civelek'e, bu ilişkinin arasının arkasında hangi karanlık bağlantılar var? Sayın Bakan'la hangi menfaat ortaklığım var? Bizim ortak kullanım alanımız olan otoparkımızı imar revizyonu değişiklik bile yapmadan nasıl birilerine verirsin? İşte bakın, bakanla diyalogları bu. Bir tarafta da bakanın gücüne güvenerek belediye başkanlığı yapacağını zanneden arkadaş var. Her gittiği yerde diyor ki işte bakanımız getirecek hizmet, Ankara'da bakanımız, İskenderun'da biz, bakan lütfedecek, bakan yatırım getirecek. Arkadaş, bakana mı güveniyor, kendine mi güveniyor? Ama ben milletimizi biliyorum. Milletimiz bakan evlatlarla değil, vatan evlatlarla sahip çıkacak inşallah. İşte bizim böyle yalanlara karnımız tok. Biz ne bakanın, ne hükümetin, ne de başbakanın lütfuyla belediye başkanlığı yapmayacağız. Biz burada gördünüz değil mi? Projelerimizin hepsini beğendiniz mi? Hepsi gerçek. Hepsi paramızın karşılığı olan şeyler. Biz İskenderun Belediyesi'nin bütçesini biliyoruz. Öz kaynaklarını da biliyoruz. O öz kaynaklarla nasıl daha büyük bir bütçe yaratırız, onun hesabını yapacağız. İşte o bütçeyle memlekette yaşayan insanların öncelikle hizmet edeceğimiz sıkıntıları neler, onları da belirledik. Hem yatırım amaçlı hem de sosyal manada insanımızın yanında olacak ve birinci önceliği olan hizmetleri hazırladık. Ve ilk beş yıl içerisinde İnşallah herkes fark edecek ki İskenderun metropol, çağdaş, modern bir şehir olacak inşallah.
İşte ben belediyenin borcunu ödedim. Borcumuz yok yalanında olduğu gibi. Tam beş yılda İskenderun'u yetmiş iki trilyon daha fazla borçlandırmıştır Sayın Civeli. Onun için bu yalancılara, bu dolancılara artık inanmayalım. Geçmişte bunlara oy vermiş olabilirsiniz. Siyasi partiniz farklı olabilir. Ama yapılan yanlışları da görmezden gelemezsiniz. İktidara da oy verenimiz var, belediye başkanına da oy verenimiz var. Eğer yanlış gidiyorlarsa ve yanlış yapılıyorsa buna bir ceza kesmek lazım. Demokrasilerde cezalar sandıkta kesilir değil mi? O zaman biz de sandığın dibine gömecek miyiz bunları? İnşallah gömeceğiz arkadaşlar. Bakın, şimdi bugünlerde bakıyoruz, insanların bilgi aldıkları ender noktalardan biri olan sosyal paylaşım sitelerini yasakladı. Evet, Twitter'ı başbakan yasakladı. Hem de Türkiye'nin itibarını dünyada sıfıra indirmeyi göze alarak yasakladı. Şimdi aklınıza gelmiyor mu? Sayın Başbakan, hangi sıkıntılı olaydan dolayı bu Twitter'ı yasakladın? Hangi rüşvet, yolsuzluk olaylarından dolayı bu Twitter'ı yasakladın? Hangi devlet büyüğümüzü öldürtme iddialarını milletimizden saklamak için sakla, bu Twitter'ı yasakladın? Hangi kadınla muta nikahı kıydın, onun için yasakladın? Bunların hepsini çıkartmalısın. Söylemeyeceksin bu millete. Twitter'ı yasaklayabilirsin ama Milliyetçi Hareket Partisi'ni kimse engelleyemez.
Yeter şimdi söz.
Evet, biz uzun zamandır çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Çok olmaz. Ben, ama bunlar çok çirkin, sağdan gelenler alın dedik ya, aklıma bir hikaye geldi. Mart'ta kol kola girip hem İskenderun'u hem de büyükşehri kazanacağız. Şimdi siyaset yapanlar bilirler. Ticaretle uğraşan iş adamları da bilir. Biz Antakya'nın lobisini, siyasi lobisini hiç kıramadık. Hep Antakya daha baskın çıktı ve İskenderun'un haklarını hep gasp etti. Ama orada öyle bir belediye başkanı olmalı ki, öyle bir insan Büyükşehir Belediye Başkanı olmalı ki onun göz bebeği İskenderun olmalı. O her yerde İskenderun benim namusum demeli. İşte İskenderun'u şaha kaldıracak, Hatay'da ve bölgesinde parlayan yıldız yapacak biri büyükşehir aday olmalı. O isim kim olmalı arkadaşlar? Ben duydum da dağın öbür tarafı duymadı. Kim olmalı? Evet, işte o da Mete Aslan olmalı arkadaşlar.
İşte grup başkanımızla kol kola girerek inşallah koordineli bir şekilde hizmet üreteceğiz. Ama yetkiye ihtiyacımız var. Yetkiyi de otuz Mart'ta sizden alacağız. Fakat daha güçlü almamız için bu dokuz günü çalışarak geçirmeliyiz. Şehrimizde kim varsa ona ulaşalım. Yanına gidebildiğimize yanına giderek, gidemediğimizi telefonla arayarak ikna edelim. Destek isteyelim. İnsanlara ülkedeki kötü gidişatı gösterelim. Şehrin kontrolünü kaybeden, yolsuzluk batağına batmış ve hizmet üretemeyen belediye başkanlığını da gösterelim. Ve bunların çözümü olarak bu işi sadece Gül ve Aslan çözer diyelim arkadaşlar. Buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sevgili İsmet İnönü Mahallesi sakinleri, yirmi dokuz Mart iki bin on dört yani
Ben yaptım oldu anlayışına, adamı helal sayanlara, adalet ve kalkınma yalanına, yetim hakkı çalanlara, adalet ve kalkınma yalanına. Artık yeter şimdi söz.